Balıkesir'de pek çok kişinin bildiği bir yer burası.
Evet.
Siz tabii anlatılınca bilmiyorum, yanlış bir şey de söylemeyeyim. Böyle kafayı vurmakla olsaydı bu işler nasıl olurdu bilmiyorum ama.
Şimdi bu işe kargalar güler. Bütün Türkiye'nin, dünyanın kargaları bu işe güler. Bak açıkça söylüyorum. Yani bakın Hazreti İbrahim Şuara suresinde ve izâ meriltu fehuve yeşfin diyor. Hastalandığım zaman bana şifa veren Allah'tır. Allah da bize şifayı tıp ilminin ilham ederek insanlara, tıpçılara oradan bize şifa verir. Efendim Eyüp Aleyhisselam enni messeniyellurru ve ente erhamur rahimin Enbiya suresinde söylüyor. Yani ya Rabbi ben hastalandım, biliyorsun Eyüp Aleyhisselam'ın hastalığı meşhurdur. Ben hastalandım, sıkıntıya düştüm. Sen merhamet edenlerin en merhametlisin. Yani şifayı Allah'tan bekliyor efendim. Şifa Allah'tan olur, türbeden beklenmez efendim. Bu şirktir. Orası şirk mabedidir. Bak açıkça net söylüyorum. Diyanet İşleri Başkanlığı'na da söylüyorum. Kültür Bakanlığı ile anlaşması lazım. Artık dualar Allah'a olur. Direkt Allah'a olur. Hiç kimse yok efendim.
Buralarda da Allah-u Teala'ya dua ediliyor ama
Burada türbeyi vasıta kılıyorlar. Türbe olmadığı yerde niye duanı yapmıyorsun evinde? Allah seni evinde duymaz mı efendim? Sen illa da türbeye mi gitmek mecburiyetindesin?
şah damarından daha yakınsa bize.
Bu Allah tasavvurunun yanlışlığıdır. Bakın sizin vasıtasıyla söylüyorum. Şu anda Türkiye, bütün din adamlarına buradan haykırıyorum. Kur'an-ı Kerim'deki Allah tasavvurumuz yanlış. Bakın
Peki nedir doğrusu? Soracağım size.
Allah'la bizim aramızdaki ilişkiyi bilmiyoruz. Allah'ın kudretini, gücünü bilmiyoruz. Biz ölülerden yardım bekliyoruz.
Türbeler Türkiye'de bir haylice fazla.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Pek çok yere gittik. Ara vermem gerekiyor. Çok özür diliyorum hocam. Döndüğümüzde devam edelim.
Ama bundan devam edeceğiz.
Bundan devam edeceğiz.
Hadi bakalım.
Haydi bakalım. Peki. <laughs> Hocam öyle dedi, devam etmek bize kaldı. Siz reklamları izleyin. Dönüşte kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Ya,
Programımız kaldığı yerden ve kaldığı konuyla devam ediyor. Marmara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi Din Eğitimi Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Sayın Bayraktar Bayraklı bizimle beraber. Bayraktar Hocam, reklam arasına gitmeden önce türbelerden bahsediyorduk. Sinan da bir türbe ziyaretindeydi. Ama siz çok ciddi şekilde bu şirktir dediniz.
aynen. Şimdi bakınız, Kur'an-ı Kerim'in temel prensibi vardır. Fatiha suresini okuruz ya namazda. Fatiha'da. Orada ne deriz? İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in deriz. Yalnız sana kulluk ederiz, tapınırız demektir. Ve yalnız senden yardım dileriz. Bakınız. Eğer bir ölü Tasarrufta bulunsaydı, tasarruf kelimesini bilmem bilir misiniz? Vatandaş belki bilemez. Yani öldükten sonra insanın ölüsü dünya ile irtibat kurup dünyayı düzeltmeye kalksaydı, bütün peygamberlerin türbeleri bu dünyadadır. Mezarları bu dünyadadır. O zaman bu pislikler niye oluyor bu dünyada? O zaman onları halledemiyor da normal bir insan mı hallediyor? Yok, evliyaymış unvanını vererek bu dünyada insanlara yardım edecekmiş. Doğuramayan kadınlar, çocuğu olmayan kadınlar, evlenemeyen kızlar gidecekler türbelere yüzlerini sürecekler. Başarılı olamayan efendim öğrenciler türbelere yüzlerini sürecekler, başarılı olacak. Hayır efendim. Yardım Allah'tan diler. Yalnız o. Allah'ın sübhanlık sıfatını, tek tanrı oluşunu biz kaldırıyoruz ortadan böyle yapmakla. Türbeye bir ölünün yanına gidip yüzümüzü sürerek, başımızı vurarak, dualar ederek, aracı koyarak, vesile kılarak biz İslam dinini mahvediyoruz.
Aracı da mı koymuyor, vesile kılmıyor mu?
Hayır efendim, mümkün değil. Vesile nedir biliyor musun? Bak, sizin vasıtanızda söyleyeyim. Maalesef hocalar bile onu yanlış manası veriyorlar. Kur'an-ı Kerim'de ya eyyühellezîne âmenüttekullah ve bitegu ileyhil vesile. Allah'a bir vesile arayın diyor. Ne demek o vesile biliyor musun? Yol, yol.
Ona ulaşmak için bir yol.
Allah'a bir yol, evet. Allah'a ulaşacak bir yol arayın demektir o. Orada bir vesile, bir aracı kılmak, birilerini aracı kılmak değil. Eğer bir başarısızlık veya başarılılık insan tarafından bilinseydi kim bilebilirdi bunu? Hazreti Peygamber bilirdi. Uhud Savaşı'na mağlup olacağını bilemedi. Bak, Hazreti Hamza'nın orada öldürüleceğini bilemedi. Hazreti Peygamber bilemiyor, birileri ölüler biliyor. Yardım edecek bize, bizi başarılı kılacak. Böyle bir şey yoktur. Bu tamamen şirktir, söylüyorum. Bu bir kanserdir efendim. Bak sizin vasıtanızla söylüyorum. Buradan alacağım bir tek sevap budur. Bu programdan sevap alacaksanız şu cümleleri konuşmaktan alıyorsunuz. Bakın bu bir kanserdir. İnancımıza, imanımıza, İslam inancının ve Müslümanlar aleminin efendim gönlünde, çünkü iman gönüldedir ya, gönlünde bir kanser urudur bu. Ölülerden yardım dilemek, türbeye dua etmek, yalvarmak. Allah lillah aşkına söylüyorum. Mahşerde bunu ödeyemezler.
Peki birkaç kısa soru. Siz türbeye gider misiniz? Ziyaret eder misiniz?
Ben ziyaret ederim.
Ha.
Ama ben ziyaret ettim ama mesela Hacı Bektaş Veli'nin türbesine gittim, ziyaret ettim. Ben ondan yardım dilemedim. Asla, sadece gördüm.
Ziyaret edip
Peygamberimiz ne buyuruyor biliyor musun? Bakın.
Bir hadisinde "Kuntu neheytukum an ziyaretil kuburi fezuruha fe inneha tuzekkirukum el-ahire." Sahabesini mezarları ziyaret etmekten nehyetti Peygamberimiz. Yasakladı onlara. Mezar ziyaret etmeyeceksin dedi. Çünkü onlar da mezardan bir şeyler umuyorlardı. Bu sefer ne zaman ki sahabenin Müslümanlığı olgunlaştı, bir ölüden yardım dilemeyecek bilince geldi. Şimdi dedi ziyaret edin. Unutmayın ki mezar ancak ahireti size hatırlatır. Ölümü hatırlatır size. Olay budur. Mezarın fonksiyonu budur. Bizlere ziyaret ederiz. Biz de böyle olacağız. Buraya gireceğiz biz de. Bizim de mekanımız burası olacak diye bize ahireti hatırlatmasıdır. Fonksiyonu budur. Herhangi bir yardım oradan dilenemeyiz. Biz Allah'tan dileriz. Ve iyyâke nesta'ini çiğneyemeyiz. Bu ayeti bir tarafa atamayız. Ya Rabbi sen yanlış söyledin. Biz türbeden umarız. Biz türbeden yardım bekleyeceğiz. Sen ve iyyâke nesta'in demişsin ama. Yok canım biz yaparız, biz uyarız demektir. Türbeden yardım dileriz demek. Olamaz böyle bir şey.
Ama ziyaret edebiliriz.
Hacı ziyaret var. Ziyaret yaparsın. Ben gittim ama orada ne gördüm, neler gördüm Hacı Bektaş şeyinde, türbesinde neler yapıyorlar. Şirkin mabedi. Olamaz böyle bir şey. Olamaz böyle bir şey. Böyle bir Müslüman olamaz. Böyle bir bilinçsiz Müslüman. İman nedir bunu bilmeyen insan? Allah nedir bunu bilmeyen Allah? Allah bize bizden daha yakındır. Sen söylediğin zaman da o duyar. O sana başka ölüye lüzum yok. Sen onun huzuruna gideceksin. Başkasının başarısıyla, bakınız, başkasının başarısıyla sen başarılı olamazsın. Sana verilemez o. Benim notum sana verilemez. Bu mümkün değil. Biz buna hırsızlık demiyoruz kopya verdiğimiz zaman.
Tabii.
Ha, şimdi o da mı hırsızlık yapacak? Türbe. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Peki.